Valla geldik ama Ayşegül yok ortada hala. Sudan mı çıkacak acaba? <laughs> Yüzerek gelecek, gelecek Kırmızı tabii. halılar da var böyle. Nerede ne ki acaba? Çıkacak? Ama nereden? Valla biri geliyor kızlarım Ayşegül mü? Aa Ayşegül mü? Valla ona benziyor. ben. Ey valla Ayşegül. Buse Hanım ve gelinler hoş geldiniz. Bu nasıl güzel bir karşılama Ayşegül? Siz bunlara layık olduğunuzu düşündüğüm için sizi böyle karşıladım. Harika bir kıyafet. Teşekkür ederim. Bu tam sizin yöreye ait bir kıyafet evet. değil mi? Evet, tam Trabzon kıyafeti. Vallahi çok güzel. Kemençemiz de var. Vallahi ben çok beğendim kızlar. Ne diyorsunuz? Karadan beklerken denizden beklerken. geldi. <laughs> Karadeniz'in denizi meşhurdur canım. Ayşegül biz mi geleceğiz senin yanına, sen bizim yanımıza geliyorsun? Siz benim yanıma geleceksiniz. Masada birkaç tane eksiğim olduğu için onları tamamlayacağız. Kemençe eşliğinde sizleri şöyle bir tekneye alayım.